Sevgili arkadaşlar merhaba. Sorumuz modern fiziğin gelişmesiyle fiziğin kapsamı genişlemiş. Bunun sonucu olarak da diğer disiplinler ile fizik arasında ortak alanlar doğmuştur. Aşağıdakilerden hangisi fizik bilimi ile diğer bilimler arasında oluşan ortak alanlar sonucu ortaya çıkmamıştır şeklinde soruluyor. A. Medikal fizik. Arkadaşlar düşün, hastaların teşhis ve tanısında fizikten yararlanıyoruz. Yani elektromanyetik dalgalar kullanılıyor. M R cihazları, bilgisayarlı tomografi, P E T cihazları, yine röntgen ışınları dediğimiz ışınlar kullanılmış oluyor. Yani burada sağlık sektörü ile fizik arasında bir ortak alan çıkmış ve biz burada medikal fizik bunların arasında ortaya çıkmıştır diyeceğiz. Ortak bir alan sonucu ortaya çıkmış. Jeofizik de hakeza böyle. Jeoloji yer birimi anlamı geliyor. Fizikle birleşerek arkadaşlar jeofizik dediğimiz ortak bir alan sonucu ortaya çıkmış. Biyofizikte biyoloji ile fizik arasındaki ortak alanlar sonucu ortaya çıkmış arkadaşlar. Yine astrofizik, astronomi ile fizik arasındaki ortak alanlar sonucu ortaya çıkmış. Metafiziğe baktığımızda arkadaşlar metafizik fizik ötesi şeyler. Fiziği tanımlarken fizikçiler madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen, yani bir şeyin ya madde ya enerji olduğunu, maddenin enerji, enerjinin maddeye dönüşebildiğini ifade ediyor. Ve madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen, doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışan uygulamalı bir bilim dalı olarak ifade edilmiş. Metafizik şeylerde fizik ötesi şeyler, ruhlar, cinler, periler, hayaletler, duygu, his, düşünce, aşk, sevgi, inanç, bunların hepsi de fizik ötesi şeyler. Demek ki ortak alanlar sonucu ortaya çıkmamış olan yalnız E olmuş oldu. Cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sorumuz doğrusal yolda fırlatılan şekil birdeki kızağın taşıdığı su deposunun altındaki vanadan bir saniye aralıklarla su damlamaktadır diyor. Eşit kare bölmeli yatay düzlemde suların damladığı noktalar şekil ikideki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar su damlalarına baktığımızda birer saniye aralıklarla damladığı için bir, iki, üç. Burada üç saniye geçmiş arkadaşlar. İkinci aralığa baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci aralıkta altı saniye geçiyor. Üçüncü aralıkta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saniye geçmiş. Peki bu aralıkta arkadaşlar eşit zaman aralıklarında eşit miktar yol aldığı için sabit hızla gitmiş mi? Evet. O zaman bu aralıkta V sabit arkadaşlar. İkinci aralığa bakalım. İkinci aralıkta başlangıçta iki birim yol alırken sonra giderek aldığı yol azalıyor. Yani cisim yavaşlıyor. V'si hızı azalıyor, azalıyor. Üçüncü aralığa baktığımızda yine her bir saniyede bir birim gittiği için V'si sabit. Arkadaşlar ivme birim zamandaki hız değişimi olduğu için birinci aralıktaki ivme sıfır. Yani A eşittir sıfır çünkü hızı değişmemiş. İkinci aralıkta ivmemiz var çünkü cisim yavaşlıyor. Üçüncü aralık yani sıfırdan farklı diyelim. Üçüncü aralığa baktığımızda yine sabit hızla gittiği için ivmemiz sıfır. Şimdi yorumlara başlayalım. bir.
Aracın K L aralığındaki ortalama hızı L M aralığındaki ortalama hızından büyüktür. Ortalama hızı nasıl buluyorduk arkadaşlar? V ort ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamana oranıyla bulunur. O zaman arkadaşlar burada baktığımızda K L aralığı için konuşursak V K L dediğimizde ne kadar yol alıyor K L aralığında? üç, altı, dokuz. dokuz birimlik yolu üç saniyede aldığı için ortalama hızımız üç metre bölü saniye veya üç birim bölü saniyedir. L M aralığına baktığımızda V L M dersek arkadaşlar yine burada da dokuz bölme var. dokuz bölmelik yolu altı saniyede aldığı için ortalama hızımız bir buçuk birim saniyedir. Şimdi son aralığımıza, bunu sormadığı için arkadaşlar yine biz yazalım. M N aralığına baktığımızda M N aralığında yine dokuz bölmelik yolu dokuz saniyede aldığı için ortalama hızı bir birim bölü saniye olmuş olacak. Şimdi K L aralığındaki ortalama hızı L M aralığındaki ortalama hızından büyük mü? üçe bir buçuk olduğu için büyük. bir doğru. iki. L M aralığı sürtünmelidir demiş. Arkadaşlar cisim burada ne yapıyor? Yavaşlıyor. İvmeli hareket yapıyor. E, cismi biz başlangıçta ne yapmışız? İtmişiz, fırlatmışız. Sonra bırakmışız. E, bıraktıktan sonra ikinci aralığa geldiğinde neden yavaşlar? Çünkü harekete zıt yönde şöyle bir sürtünme kuvvetine maruz kaldığı için yavaşlar. Harekete zıt yönde kuvvetimiz bu aralığın sürtünmeli olduğunu bize gösterir. iki doğru. üç. Araç M N aralığında dengelenmemiş, dengelenmemiş kuvvetler etkisinde hareket etmektedir. Arkadaşlar M N aralığına bakın, sabit hıza gitmiş. Cisim sabit hızla gidiyorsa net kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Yani ivmesiz hareket yaptığından dolayı ivme sıfır olduğu için net kuvveti sıfır olması lazım. Net kuvvet olduğunda cisim duruyorsa durgunluğunu korur. Yani biz buna statik denge deriz. Hareket ediyorsa da sabit hızla hareketine devam eder. Buna da kinetik denge deriz. Yani burada belli bir hızı varmış, sabit hıza gitmiş. Net kuvvet sıfır olduğunda sabit hızla gitmesi kinetik dengede olduğu anlamına gelir. Yani dengelenmiş kuvvet etkisindedir. Burada dengelenmemiş kuvvet etkisinde hareket etmektedir demiş. Yanlış. Onun için de cevabımız bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı. Sorumuz ısı ve sıcaklıkla alakalı bir soru. Şekildeki özdeş K ve L bardaklarında bulunan aynı cins sıvıların sıcaklıkları sırasıyla altmış ve otuz santigrat derecedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. K bardağında bulunan sıvının ısısı L bardağında bulunan sıvının ısısından büyüktür demiş. Arkadaşlar ısı ne? Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerji. Yani tek bir madde varsa ısıdan bahsedilemez arkadaşlar. En az iki madde olacak, yeterli değil. Yanında bir de bunların sıcaklıklarının farklı olması gerekiyor. Mesela bunun sıcaklığı büyük olsun. Şimdi ısı kavramı ortaya çıktı. Sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru bir enerji transfer ediliyor. İşte bu aradaki transfer edilen enerjiye biz ısı enerjisi diyoruz. Yoksa K bardağın ısısı veya L bardağın ısısı diye bir kavram söz konusu değil.
Onun için de K bardağın iç enerjisi diyebilirsiniz. Çünkü iç enerji bir maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Buna göre K bardağında bulunan sıvının ısısı, ısısı L bardağında bulunan sıvının ısısından büyüktür demiş. Aslında iç enerjisi büyüktür demesi lazım. Isısı büyüktür dediği için böyle bir kavram oluşmaz. Isı kavramı tek bir cisimde olmaz. Onun için yanlış. iki. K bardağında bulunan sıvının ısı sığası. Isı sığası neydi arkadaşlar? Büyük C, yani cismin kütlesi ile öz ısısının çarpımı. L bardağında bulunan sıvının ısı sığasından büyüktür. Bakın arkadaşlar bu bardağımız ağzına kadar dolu. Mesela iki M kütleli diyelim. Buna da arkadaşlar M kütleli diyelim. O zaman ne oldu arkadaşlar? Kütlesi büyük olan, içindeki sıvılar aynı olduğu için kütlesi büyük olanın ısı sığası büyük. Yani C K'nın C L'den büyük olduğunu ısı sığası yönüyle söyleriz. O halde ikinci yargımız doğru çıktı. üç. K bardağında bulunan sıvının sıcaklığı L bardağında bulunan sıvının sıcaklığının iki katıdır. Arkadaşlar literatürde, bakın literatürde sıcaklık Kelvin cinsinden ifade edilmesi gerekiyor. Niye öğretmenim? Çünkü sıcaklık dediğimiz kavram bir maddeyi oluşturan her bir molekülün ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Yani her madde biz görmesek dahi titriyor. Titreşim hareketi yapıyor. Bu titreşim hareketi sıcaklık artınca artıyor. Sıcaklık azalınca da titreme azalıyor. Ve Kelvin ne yapmış? Bu titreşimi referans aldığı için bu titreşimin durma noktasını düşündüğü, düşündüğü sıcaklığa sıfır Kelvin demiş ve sıfır Kelvin altında bir sıcaklık yok. Evrende, kainatta yok. sıfır Kelvin'den sonra bire, ikiye çıktığınız arkadaşlar sıcaklığı ne yapıyor? iki katına çıkmış oluyor. üçe çıktığında birden üçe, üç katına çıkmış oluyor. Ama Celsius termometresindeki ölçek aralıkları farklı olduğu için arkadaşlar mesela Celsius ile Kelvin arasında Celsius eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç, yani Kelvin Celsius'tan iki yüz yetmiş üç derece fazla. O halde baktığımızda Kelvin'imiz altmış iken iki yüz yetmiş üç artı altmış dediğimizde bakın karşımıza üç yüz otuz üç Kelvin çıkıyor. Sonra diğerine baktığımızda buna K diyelim. Diğerinde de L Kelvin cinsinden düşündüğümüzde iki yüz yetmiş üç artı otuz dersek üç yüz üç Kelvin çıkmış oluyor. O halde arkadaşlar şimdi üç yüz üç Kelvin üç yüz otuz üç Kelvin'in yarısı mı veya üç yüz otuz üç Kelvin üç yüz üç Kelvin'in iki katı mı arkadaşlar? Hayır. Demek ki bu ifade arkadaşlar yanlıştır. O halde cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği burada doğru cevap olmalı.
Sorumuz yatay düzlemde durmakta olan bir cisme düzleme paralel olarak uygulanan kuvvetin şiddeti düzgün olarak artırıldığında cisme etki eden sürtünme kuvvetinin değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz sürtünme kuvvetini ikiye ayırıyoruz. Bir statik sürtünme kuvveti, iki kinetik sürtünme kuvveti. Şimdi cisim başlangıçta duruyormuş arkadaşlar. Durmakta olan bir cisme ait dediği için. Şimdi duran bir cisme herhangi bir kuvvet uygulanmamışsa sürtünme kuvveti de oluşmaz. Çünkü sürtünme kuvveti eşittir K çarpı N yardımıyla bulunuyor. Mesela sayısal değerler verelim. M eşittir iki kilogram diyelim arkadaşlar. K'yı da sıfır nokta beş alalım. Şimdi F S eşittir K çarpı N yazdım ve gidip buradan arkadaşlar K'ya sıfır nokta beş, N'e de arkadaşlar yirmi Newton yazdığımızda ağırlığı yirmi Newton, yer çekilmesini on aldım. Yani on Newton sürtünme kuvvetinin şiddetidir dediğimde bakın bu statik bir sürtünme kuvveti. Statik sürtünme kuvvetinin biz formülde maksimum değerini buluyoruz. Maksimum değerine kadar değişken değere sahip. Yani şu an bu cisim duruyor. Duruyorsa arkadaşlar herhangi bir kuvvetle çekilmiyorsa buna sürtünme kuvveti uygulanmaz. Yani sürtünme kuvveti sıfırdır. Eğer ben bunu şöyle sağa doğru bir Newton şiddetinde çekersem sürtünme kuvveti ters yönde bir olur. iki ile çekersem sürtünme kuvveti iki olur. üç ile çekersem üç olur. beş ile çekersem beş olur. Yani ben bunda arkadaşlar statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerine kadar herhangi bir kuvvet uyguladığımda sürtünme kuvveti o kuvvete eşit olmuş oluyor. Yani statik sürtünme kuvveti değişken bir değere sahip. Harekete geçene kadar uygulanan kuvvete eşit oluyor. Peki ne zaman harekete geçecek bu? Harekete geçtiği an maksimum değeri aştığı andır. Yani on bir Newton'la bunu çektiğiniz anda bu harekete geçeceği için statik sürtünme kuvveti artık ortadan kalkar. Kinetik sürtünme kuvveti söz konusu olur. Demek ki statik ve kinetik dediğimiz iki tane sürtünme kuvveti var. Statik durgunken cisme uygulanan sürtünme kuvveti, kinetikte hareket ediyorken uygulanan sürtünme kuvveti. İşte burada e, durmakta olan cismin uygulanan kuvvete bağlı sürtünme kuvvetinin değişim grafiğine baktığımızda kuvvet artırıyoruz artırıyoruz. Mesela buradaki gibi ona kadar artırdığımızda cisim harekete geçmediği için uygulanan kuvvete eşit oluyor sürtünme kuvveti. Sonra maksimum değerini aştıktan sonra yani on Newton üzerinde bir kuvvet uyguladıktan sonra harekete geçiyor ve kinetik sürtünme kuvveti piyasaya çıkıyor. Ve statik sürtünme kuvveti kinetikten daima büyük. Aynı ortam için konuştuğumuzda statik sürtünme kuvveti kinetikten büyük oluyor. Maksimum değeri büyük oluyor. Onun için de arkadaşlar birden kinetik sürtünme kuvvetine düşüp artık kinetikte böyle sürekli değişme söz konusu değil. Hareket ettikçe, ettikçe ister hızlansın ister yavaşlasın fark etmez. İsterseniz sabit hızla gitsin cisim. E, kinetik sürtünme kuvveti değişmiyor. K çarpı N, N değeri sabit kalıyor yani.
E buna göre diyor hangileri doğru? bir. F bir F dörde eşit. Evet, F bir dediğimiz değer arkadaşlar cismi çeken kuvvet değerimiz. F dört yani statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerine eşit. Evet, birinci yargımız doğru. Cisme F iki kuvveti uygulandığında F iki kuvveti bakın cismi harekete geçirmiş. Harekete geçtikten sonraki bir değer. Mesela bu on Newton dediğimizde buradaki değeri on bulduğumuz için şuna on Newton deriz. Bu da ondan küçük sekiz Newton olsun. Bu da ondan büyük bir değer, atıyorum yirmi Newton olsun. Hı. Cisme F iki kuvveti uygulandığında cismin etkisinde kaldığı net kuvvet F iki eksi F bir'dir demiş. Net kuvvet cisme uygulanan bileşke kuvvet demek arkadaşlar. O zaman F net, bakın siz ne yapıyorsunuz onu? F iki ile çekiyorsunuz. F iki. Peki hareket ediyor mu bu? Hareket esnasında evet hareket ediyor. Hareket ederken hangi sürtünme kuvveti uygulanıyor? Kinetik sürtünme kuvveti uygulanıyor. Yani net kuvvetimiz F iki eksi F üç olacak. Bu ne demiş? F iki eksi F bir demiş. Yanlış. Hareket ederken statik sürtünme kuvvetiyle kinetik sürtünme kuvvetinden kinetik sürtünme kuvvetini alacağız. Uygulanan kuvvet de F iki olduğu için F iki eksi kinetik sürtünme kuvveti diyeceğiz. üç. Cisme F iki kuvveti uygulandığında cismin etkisinde kaldığı net kuvvet F iki eksi F üçtür. Evet, biz de biraz önce zaten hareket ederken kinetik sürtünme kuvvetinin uygulandığını ve F iki kuvveti uygulandığında e, kinetik sürtünme kuvvetinin çıkarılarak net kuvvetin bulunduğunu ifade etmiştik. Yani bu ifademiz doğru. Cevap yalnız bir, yani A seçeneğimiz burada doğru olmalı. Sorumuz şekil birde hacmi V bir olan esnek balon V iki hacimli taşa iple bağlanıyor. Taş içinde su bulunan kaba bırakıldığında şekil ikideki gibi taş kabın tabanına temas edecek şekilde denge sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve ipin hacminin önemsiz olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar burada birinci yargımızda bakın taş ve balon suya bırakıldığında V bir artı V iki hacminde su yer değiştirir diyor. Bir kere arkadaşlar başlangıçtaki taşın hacmine V bir dediğimizde balonun hacmine de V iki dersek arkadaşlar bakın ikisini suyun içerisine bıraktığımızda taş sert bir yapıya sahip. Yani burada üzerindeki basınç başlangıçta açık hava basıncı iken ikinci durumda su basıncı da eklenmiş oluyor. Ama arkadaşlar sert olmasından dolayı hacminde herhangi bir değişme olmuyor. Yani bunun hacmi hala V bir. Ama balon esnek yapıda iç basınç dış basınca eşit oluyor esnek cisimlerde. Ondan dolayı sadece başlangıçta açık hava basıncına maruz kalmışken ikinci durumda hem açık hava basıncı hem de sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir sıvı basıncı söz konusu oluyor. O zaman içteki basınç haliyle arkadaşlar Artıyor. Basınç artınca hacmi küçülüyor yani. Dış basınç arttığı için hacmi küçüldü. Yani balonun hacmi V iki demiştik. V ikiden küçük bir değer. Başlangıçta V bir artı V iki iken ikinci durumda arkadaşlar V bir artı V ikiden küçük bir değer olduğu için hacmi V bir artı V ikiden küçük olacak. Burada V bir artı V iki hacminde su yer değiştirir demiş. Hayır. Çünkü bunun hacmi V ikiden daha düşük. O zaman demek ki V bir artı V ikiden küçük bir değerde bir sıvı yer değiştirmiş oluyor. Cisimler buraya girince sıvı yükseliyor çünkü. Birinci yargımız yanlış. Şekil birde yerin taşa uyguladığı tepki kuvveti şekil ikideki kap tabanının taşa uyguladığı tepki kuvvetinden büyük. Arkadaşlar burada taş yere ağırlığı kadar bir etki yapmış oluyor. G diyelim buna. O zaman yerin göstermiş olduğu tepki birinci durumda ağırlığına eşit olmuş oldu taşın. Şimdi ikincisine baktığımızda ağırlık yerin merkezine doğru G. Fakat arkadaşlar bu cismi sıvı bir kaldırma kuvveti yukarı yönde itiyor. Yani bir kuvvet etkisi uyguluyor. O zaman zeminin göstermiş olduğu tepki kuvvetine baktığımızda arkadaşlar N dersek, bakın bu tepki kuvvetini şu şekilde bulabiliriz. Yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitleyelim. Kaldırma kuvveti yukarı yönde, yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde, bir de ipte gerilme kuvveti var yukarı yönde. Bu cismin ağırlığına eşitlediğimizde bakın ikinci durumdaki tepki kuvveti cismin ağırlığı eksi kaldırma kuvveti eksi T şiddetinde olmuş oluyor. Yani sadece G iken G eksi F K eksi T oldu. Yani ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. Azaldı. Yani N bir N ikiden arkadaşlar büyük. O zaman şekil birde yerin taşa uyguladığı tepki kuvveti şekil ikideki kap tabanının taşa uyguladığı tepki kuvvetinden büyüktür ifadesi doğru. Kaba su ilave edilirse taşa etki eden kaldırma kuvveti artar. Arkadaşlar kaba su ilave ediyoruz. Suyun yüksekliği artıyor. Ama sonuç itibariyle taş sert bir cisim olduğu için hacminde bir değişiklik olmuyor. Ve kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiyle bulunduğu için yer çekimi ivmesi değişmedi. Sıvının yoğunluğu değişmedi. E, batan hacmi de değişmedi arkadaşlar. O zaman kaldırma kuvveti de değişmez. Burada kaldırma kuvveti artar dediği için yanlış cevap. Bundan dolayı yalnız iki yani A seçeneği doğrudur. Sorumuz iç direnci önemsiz üreteç, özdeş dirençler ve K lambası ile kurulan şekildeki elektrik devresinde K lambasının parlaklığı P'dir demiş arkadaşlar. Bu devre elemanlarının farklı şekillerde bağlanmasıyla oluşturulan bir iki üç nolu devreler aşağıdaki gibidir. Buna göre bir iki üç nolu devrelerin hangilerinde K lambasının parlaklığı yine P kadardır diyor. Yani parlaklığı değişmez demek istiyor aslında. Hangilerinde de lambaların parlaklığı başlangıçtakiyle aynıdır demek istiyor.
Şimdi lambaların parlaklıkları arkadaşlar güçleriyle doğru orantılı. Gücü de üç farklı yolla bulabiliriz. V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R'den yararlanıp bulabiliriz. O halde burada üçüncüsünü tercih ediyorum arkadaşlar. Üçüncüsüyle yapmak daha kolay çünkü. Burası V ise bunlar paralel olduğundan dolayı her bir paralel basamak bu V gerilimi kullanacak. O zaman bunlar özdeş olduğunu düşünerek buradaki gerilimleri eşit miktar paylaştırdım. Sonra üst taraf alt tarafa ve o da V gerilimine bağlı olduğu için bu da V gerilimi tek başına kullanmış olacak. O zaman bu devrelerde V gerilimi kullananlara bakıyorum. Arkadaşlar birinci devreye baktığımızda bir yerde kısa devre olayı var. Bakın şimdi buraya artı kutup dediğimizde burası artı, burası artı, burası artı, burası da artı. Yani üreticinin artı kutbundan çıkan akım arkadaşlar bakın dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı buradaki dirençlerin üzerinden geçmez. Sadece K lambasından üzerinden geçip devreyi tamamlar. Yani bunlar kısa devre olur. O zaman V sadece lambamıza bağlı olduğu için buradaki lambamız V gerilimini kullanır. Demek ki arkadaşlar parlaklığı aynı kaldı. P başlangıçtaki P ise bu da P'dir. İkinci şekle baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım arkadaşlar şuraya artı kutup dediğimizde burası eksi olunca burası eksi, buraya eksi dediğimizde bakın şu sağdaki direncimiz kısa devre olmuş arkadaşlar. O zaman artı eksi arasına bağlandığı için buradaki lambalarımız bakın buraya geldiğinde hem bunun üzerinden hem de üst tarafta buna paralel olan direncin üzerinden akımımız geçecek. Ve bu akımlar arkadaşlar devrede baktığımızda bu V ise bu tek başına, bu da tek başına V'yi kullanacağı için başlangıçta V'yi kullanıyordu. Parlaklığına P dedik. Burada da V'yi kullanıyor. O zaman bunun da parlaklığı P'dir. Üçüncü devremizde de üç tane direncimiz, yani lambayla birlikte diğer iki direncimiz arkadaşlar paralel bağlanmış. E bu V ise bu basamak V'yi, bu basamak V'yi, bu basamak V'yi kullanmış oluyor. O halde K lambasının yine V gerilimle kullanmasından dolayı parlaklığı P kadardır. O halde buradakilerin hepsi arkadaşlar başlangıçtaki ile aynı parlaklığa sahiptir deriz. Cevap E seçeneği doğrudur. Sorumuz dalgalarla alakalı bir soru. Şekildeki dalga leğeninde K L M bölgelerinin derinlikleri sırasıyla H K, H L, H M'dir. K bölgesinde oluşturulan periyodik dalgaların M bölgesindeki ilerleyişleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ilk önce birinci yargımıza baktığımızda derinlikler arasındaki ilişkiyi sormuş bize. O halde derinlikler arasındaki ilişkiyi bulurken bakın olayımız kırılma olayı. Bakın ortamlara ayıran yüzeye geldiğinde hız vektörünü referans alırsam arkadaşlar bu yüzeyin normali. Burada da normali çizelim. Yüzeye dik çizilen doğruya normal diyoruz. Şimdi bunlar normallerimiz. O zaman arkadaşlar burada gelme açısına otuz derece dersem buradaki bakın şu yüzeyin normaliyle yaptığı açıya baktığımızda hız vektörünün buradaki açıya da yirmi derece diyelim arkadaşlar. Şurası on derece olacak o zaman. Burası on derece ise buraya on derece demiş olacağım. Şöyle yapalım, karışmasın ortalık. Burası on derece ise burası da daha büyük bir açı. Yani buraya da elli derece diyelim. Şimdi dalgalar kırılırken arkadaşlar Snell bağıntısına göre kırılma gerçekleşir. Nasıl yani? Sin theta bir bölü sin theta iki oranı, yani gelme açısının sinüsünün kırılma açısının sinüsüne oranı hızlarla doğru orantılı. Yani açılarla hızlar doğru orantılı. Hızlar da derinliklerle doğru orantılı arkadaşlar. H bir bölü H iki oranı eşit. O da dalga boylarıyla doğru orantılı. Lambda bir bölü lambda iki eşit. Hatırlarsınız bizim dalgalarla ilgili çok önemli bir formülümüz vardı. V eşittir lambda çarpı F. Kulağınıza küpe olsun dediğimiz formüldü bu. Bu formüle baktığımızda arkadaşlar bu formülde hız sadece ve sadece ortama bağlı bir büyüklüktü. Burada ortam derinlik olmuş oluyor. Bu derinliğe bağlı olarak değişecek. Frekans kaynağa bağlı. Kaynak değişmediği için bu bölgelerdeki frekansları eşit olmuş olacak. Dalga boyu ise hem ortama hem kaynağa bağlı olarak değişebiliyor ve Snell bağıntısına göre hızlarla doğru orantılı. Çünkü frekansımız sabit kalacağı için diğer ortamlara geçtiğinde hızla dalga boyu doğru orantılı olmuş olacak. E buna göre arkadaşlar derinliğin arttığı yerde hız arttığı için bakın açının en büyük olduğu yerde derinlik en fazladır. O zaman M bölgesinde derinlik en fazla. Yani buna üç H dersem sonra arkadaşlar otuz derece olduğu için burası. Buna iki H dedim. Buradaki açımız da daha küçük bir açı olduğu için yirmi derece dediğimizden dolayı burası da H çıkmış oldu. Yani derinlikler arasındaki ilişki M K L şeklinde olması lazım. Bu K L M şeklinde yazılmış. Yanlış. iki. Dalgaların L bölgesinde ilerleme hızı K bölgesindeki ilerleme hızından büyüktür demiş. Arkadaşlar hızları kıyasladığımızda derinliklerle doğru orantılı olacak. Yani M'deki hızı K'dakinden büyük. O da arkadaşlar yine L'dekinden, yani derinliği en az olan L olduğu için hızı en küçük olan L bölgesi olacak. Bize de dalgaların L bölgesindeki ilerleme hızı K bölgesindeki ilerleme hızından büyük demiş. L K'dan büyük değil, küçük. Bu da yanlış çıktı arkadaşlar. üç. Dalgaların M bölgesindeki frekansı K bölgesindeki frekansına eşittir. Arkadaşlar burada kaynak dalgayı oluşturduktan sonra ilerlerken artık frekans değişmez. Kaynak frekansı e, F ise, kaynağın frekansı F ise artık o dalgayı arkadaşlar F frekansı oluşturmuştur ve ilerlerken frekans değişmez. Çünkü kaynaktan çıktıktan sonra artık dalganın frekansı sabittir. Onun için de hepsinin frekansları eşit olduğu için bu bilgi doğru. Yalnız bu doğru olduğu için cevap A seçeneği doğrudur deriz.